Hadi bakalım.
Hadi Hadi bakalım.
Toplanın. Toplanın bakalım.
Toplandık bari.
Hadi.
Şeyi gör bak, bak.
Zeytinin dallarını tut. Bak sen görüyor bak abi.
Ha, çalışırken görsün.
Abi sen görüyor bak.
Böyle iyi.
Bak.
Görsün bakalım.
Ablam abi saklanıyor.
Saklanmıyor, saklanmıyor.
Az da yanaş.
Yani şey mi?
Ha. Güzel yer ya, iyi ya.
Ha, şöyle.
İyi ya.
Ne güzel su zeytinler bak be maşallah. 41 kere.
Ha, maşallah, maşallah.
Mela var mı zeytin bakmıyor.
Bak, bak Mela.
Çok.
Ben Mela'dan laf istiyorum.
Var mı? Ha.
Ha.
Var. Ne var?
Bak. Zeytin var.
Zeytin var mı?
Var. Sulamaları da kurduk.
Oh, oh, oh.
Teşekkürler.
Oh. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Çok güzel akıyor.
Çok güzel, çok güzel. Ha, söyle. Şimdi bak, oh, oh, oh. Güzel.
Hadi bakalım. Sen de foto, eline sağlık sana da.
Hadi bakalım, hadi. Hadi, hadi, hayırlı olsun hadi.
Hayırlı olsun, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
İnternete atman lazım.
Gönder.